Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fabrika kuracağız. Fabrika kurup kendimizi geliştireceğiz ve bir sürü şey satın alacağız. Bu Roblox'taki normal Tycoon oyunları gibi, fabrika kurma oyunları gibi değil. Ben bu oyunu görünce çok şaşırdım. Değişik değişik fabrikalar kurmuşlar. Görüyorsunuz, çok değişik. Biz de şimdi bu oyuna yeni başlıyoruz. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Hadi başlayalım. Bu arada oyunda sabah akşam falan oluyor yani. Dümdüz bir oyun değil. Bu arada bana oyun hediye olarak bir tane gümüş madeni verdi. Büyük bayağı. Ve bir tane de boşluk tapınağı diye bir şey verdi. Şimdi size oyunu açıklıyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum, tamam mı? on sekiz binim var. Burada altı bine yürüme hızımı geliştirdim. Şu an daha hızlı yürüyorum. Şimdi aşağıdaki ruloya hidrojen tank geldi. Aşağıdaki ruloya tıklayınca böyle tık diye mesela demir madeni geldi ama demir madenine artık ihtiyacım yok. Şu demir madenlerine ihtiyacım olmadığı için sildim. Bakır madeni alalım. Leylak işlemcisi. Şimdi arkadaşlar bu cevher emici ya. Buraya hidrojen tankı koydum. Buraya koyduğum her şey bakın fiyatını arttırıyor. Görüyor musunuz? Bak yirmi birdi altmış üç oldu. altmış üç oldu. Şimdi benim amacım para kazanıp fabrikamı büyütmek. Şimdi tekrar yaptım. Aşırı hızlandırılmış cevher emici diyor mesela. Aldım. Ama büyük ihtimal benimkisi daha iyi değil mi? Bakayım. Ha yo, bunu da alalım. Bakın tık altmış üç liradan yüz otuz lira oldu. Direkt fiyatı arttı. Ne kadarımız var? kırk bin liramız var. kırk bin liraya ne alabiliyorum? Hiçbir şey alamıyorum lan. Tekrar basalım. Gümüş madeni alalım. Ama gördüğünüz gibi şu an altın gümüş madenimiz olduğu için çok da bir işimize yaramıyor. O yüzden sildim. Fabrikamızı yükseltmek için iki yüz elli bin dolara ihtiyacım var. O yüzden çevirmeye devam ediyoruz. Ya hadi daha güzel şeyler gelsin ya. Alev patlatıcı diye bir şey geldi. Ne işe yarıyor bu? Alev patlatıcı. Hmm. Şu cevher emicinin yerine koyabiliriz. Aynen. Oha. Bu ne oğlum? Aa. Ne oldu? Eriyor lan. Niye öyle oluyor? Niye? <laughs> Niye öyle oluyor? Bakın arkadaşlar yakıyor hepsini. Aa. Bu işimize yaramıyor bizim. Harbiden. Oha! Ne oluyor? Ortada bir şey patladı. Bir şey söyleyeyim, ortada ne var mesela? Ortada ne olduğuna bakacağım arkadaşlar. Bir saniye. Bu ne? Burada bir şey aldım ben. Bu ne oğlum? Open crafting. Bayağı bir şeyler yapabiliyoruz ama bunlar için de eşyaya ihtiyacımız var sanırım. Anladım. Okey. Peki yukarıya ne düştü? Merak ettim ha. Bu ne lan? Bir şey aldım ama anlamadım. Arkadaşlar çok enteresan bir oyun ya. Ya baksanıza arkadaşlar. Milletin fabrikalarına bakın. Benimkisine bakın. Minnacık ya. Velet gibi kaldık. Biraz büyütmem lazım. Kaç liramız var? yüz yetmiş bir bin. Hadi ya, iki yüz elli bin lira olması lazım.
Hidrojen tankı bir tane daha geldi. Şunun yerine koyacağım. Bir tane daha hidrojen tankı geldi. Baksanıza arkadaşlar. Kocaman oldu lan. Daha hızlı para kazanıyoruz ve iki yüz elli bin liram oldu. Şu an iki yüz elli bin liraya Tycoon'u yükseltiyorum. Yükselttim. Ne oldu? Büyüdü mü? Aynen. Şu an buraya bir tane daha maden koyabiliyoruz. O yüzden bir tane daha gümüş madeni veya başka bir maden bulabilirsek. Ne oluyor? Ekran karardı. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oo! Arkadaşlar elli üç binde birlik ilahi jüri diye bir şey kazandım. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne o? Ne bu arkadaşlar? Onunki bu mu? Peki ne? Oha! Arkadaşlar şu an paramın nasıl arttığına bakın bakın. Şu an sekiz bin lira sekiz bin lira artıyor. Oha! Gerçekten. Şu an deli gibi para kazanıyoruz. Hatta ne kadarım oldu? üç yüz binim oldu. Hatta yükseltme yapacağım. Şansımı yükselteceğim. Bir de şans patlaması kullanacağım. Şimdi devam edelim. Isıtmalı bırakıcı ne lan? Isıtmalı bırakıcı diye bir şey buldum arkadaşlar. Bu şu an bu şekil böyle bir şey oldu. Anlamadım. <laughs> Arkadaşlar şu an deli gibi para kazanıyoruz. Mistik dövme diye bir şey buldum. Mistik dövme ne lan? Ha yok lan, benim şu anki arkadaşlar şu an kullandığım kasa daha iyi. O yüzden devam edelim çevirmeye. Gerek yok. Arkadaşlar şu an bir buçuk milyonumuz var. Bakalım bir buçuk milyona ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey yapamıyoruz ya. Neyse, Tycoon'umuzu yükseltmek için on milyon dolara ihtiyacımız var. Manyetron diye bir şey buldum arkadaşlar. Bunu alev patlatıcının yerine koydum. Manyetron. Oha. Oo. Şu an var ya. Deli gibi arkadaşlar. Deli gibi para kazanıyorum şu an. on bin dolar, on bin dolar, on bin dolar kazanıyorum. Saniyede ne kadar kazandığımı gösteriyor. Şu an saniye başına on beş bin dolar kazanıyorum ve sürekli artıyor. Neden artıyor bilmiyorum. Cennetsel yakıcı diye bir şey buldum. Bunu bunun içine koyayım. Şimdi hidrojen tankı yerine nerede? O, ben neyin yerine koydum lan? Şu an beş milyonumuz var. on milyon olunca fabrikamı büyüteceğim. Bir tane daha manyetron buldum. Ee, manyetronu hidrojen tankının yerine koyuyorum. Şu an deli gibi para kazanıyoruz arkadaşlar. Şu an saniye başı neredeyse yirmi bin dolar kazanıyoruz. Ve altı milyon oldu. on milyona da çok az kaldı. Bir tane ısıtmalı bırakıcı bulduk da ne işimize yarayacak? Ha bir dakika. Ha. Aynıymış ya zaten.
Oha, aşırı hızlandırılmış buhar motoru buldum arkadaşlar. Bunu hidrojen tankının yerine koydum. Şu an oha! Oha, şu an ne kadar kazanıyoruz? Arkadaşlar şu an saniye başına otuz bin dolar kazanıyoruz. Deli gibi bir para kazanıyoruz şu an ve on milyon oldu. Hazırsanız fabrikayı genişletiyorum. Bam ve bam. Ne oldu? Daha da büyüdü sanırım. Aynen, bir tane daha koyabiliriz şu an. Geliştirici. Onun yerine de cevher emici koyalım. Şu an ne kadar kazanıyoruz biliyor musunuz? Saniye başı kırk bin dolar kazanıyoruz arkadaşlar. Ve elli bin dolara çıktı şu an. Bir tane daha manyetron buldum. Onu da cevher emicinin yerine koydum. Şu an saniyede şu an saniyede yüz bin dolar kazanıyoruz. Deli gibi para. Ve şu an hala artmaya devam ediyor. yüz otuz bin dolar oldu. Abi biz geliştirme yapamıyoruz ama ya. Taykon'umu yükseltmek için altı milyar istiyor benden tam tamına. Ne oldu? Yasak rüzgar diye bir şey bul geldi. iki binde bir. Şaka mı? Şu arkadaşlar ve bu ne oğlum? Ne kadar kazanıyoruz biz şu an saniye başı? Arkadaşlar biz şu an saniye başı dört yüz bin dolar kazanıyoruz ve şu an elli milyon param var. Bir tane daha güzel bir şey geldi sanırım. İlahi jüriden bir tane daha geldi ama ben vardı zaten bundan bende ya. Niye aynısından geldi ya? Bir tane daha güzel bir şey geldi. Altın mistik dövme diye bir şey geldi lan. Ve bu üç binde bir ama yine güzel değil ki ya. Bakın nasıl bir şey olduğunu göstereyim size. Şöyle bir şey ama bizimkisi daha iyi arkadaşlar. Bu çevirmeye devam ediyor. Bakın kendisi otomatik çeviriyor. Eğer güzel bir şey gelirse bize bir gösteriyor onu. Envanterime hiç bakmayı unutmuşum. Burada şey var. Hız küpü var. Şans küpü var. yüzde yüz şansı kesin kullanacağım. Hız küpü bir tane daha kullanayım. Zenginlik küpü kesin kullanacağım. Hız küpü de kullanıyorum. Şans kullandım. Şu an deli gibi şans var. Ama güzel bir şey gelmesi lazım. Hadi be, çok güzel bir şey gönder. Aha, bir şey geldi. Ne geldi? Ne geldi? Buzul diye bir şey geldi arkadaşlar. Ne bu? Arkadaşlar buzulu şuraya koydum. Aynen öyle. Bir şey daha geldi. Ne geldi? Ee, aşırı hızlandırılmış saat gözlüğü mü? Manyetronun yerine koydum. Nasıl bir şeymiş bu? Bu. Oha. Şu an ne kadar kazanıyoruz biz? Arkadaşlar saniyede iki buçuk milyon kazanıyoruz şu an. Saniye başı. Şu an saniye başı on dört milyar kazanıyoruz derken güzel bir şey daha geldi.
Ne aşırı hızlandırılmış göksel yakma makinesi ne oğlum? Ama bu, bu yine güzel değil ki ya. Neyse kalsın. Hadi ya güzel bir şeyler gelsin ya. Aha güzel bir şey geldi. Ne geldi? Mavi bir şey geldi. Altın dalgalanma bırakıcı. Bunu nereye bırakabiliriz? Isıtmalı bırakıcının yerine koyalım. Oha! Oha! Bu ne oğlum? Şu an ne kadar kazanıyoruz? on dört milyon kazanıyoruz hala. Neden on dört milyon kazanıyoruz hala? Anlamadım. Zaten bu kadar kazanıyorduk biz. Neyse çok az kaldı altı milyar dolara. Onu da unutmayalım. Bir tane daha şans küpü kullanıyorum. Hadi artık güzel bir şeyler gelsin ya. Lan? Ha okey. Tersine gidiyor sandım. Hadi be beş milyar dolarım var şu an. altı milyar lazım. Bakın arkadaşlar şu map'teki küpleri toplamam lazım ki bunlar bize şans veriyor bakın. Geliyorum buraya. Şans küpünü kullandım mesela. Gördünüz mü? Şunu da kullanacağım şimdi. Bunu da kullandım. Var mı başka küp? Aha altı milyarımız olmuş arkadaşlar. Şimdi fabrikayı yükseltiyorum. Tık. Yükselttim. Ne oldu lan? Bu ne? Aha güzel bir şey daha geldi. Ne geldi? Ne bu? Aşırı hızlandırılmış altın cevher emici. Ha, ne bu? bin yirmi beşte bir mi? Hmm, tamam, okey. Aha bir tane daha güzel bir şey geldi. Dur artık gelmesin ya. Ne geldi? Magnetron yirmi altı binde bir. Tamam. Ne bu? Aşırı hızlandırılmış altın magnetron. Bunu neyin yerine koyalım ya? Bunun yerine koyalım. Şu an ne kadar kazanıyoruz biz, ayıptır sorması. Arkadaşlar biz şu an neden daha az kazanıyoruz ya? Ne kadar kazanıyoruz? on altı milyon kazanıyorum şu an. Tamam zaten ben bu kadar kazanıyordum. Yukarıda ne var? Ha. Ha okey, buradan arkadaşlar buradan depolamamızı arttırabiliyormuşuz ya. Ben bunu niye yapmadım ki? Arkadaşlar benim hatam tamamen ya. Ben buradan depolamayı arttırmam gerekiyormuş bakın. Of. Arkadaşlar ya ben bunu yeni öğrendim ama. Neyse ki çok hızlı para kazanıyoruz. Şu an saniyede otuz beş milyon kazanıyorum. Şansımı bir tık yükseltebilirim. Şu an fabrikayı yükseltebilmek için bir buçuk trilyon istiyor benden. Bir tane daha şans küpü kullanıyorum. Bir tane de hız küpü kullanıyorum.
Or Soaker diye bir şey buldum. Ne bu lan? Overclotive neck. Aa! Hayır gitti. Alamadım. Ha almışım tamam. Oh, alamadım diye öyle bir korktum ki arkadaşlar ya. Aha yine güzel bir şey geldi. Ne geldi? Sarı bir şey geldi. Doğanın kucaklaması diye bir şey geldi. Nerede doğanın kucaklaması? Tamam burada. Okey. Bu doğanın kucaklamasını şuraya koydum. Gümüş madeni diyor. Yok gümüş. Aynen gümüş madenini de buraya koyalım. Okey. Arkadaşlar ben şu an saniyede iki yüz milyon kazanıyorum. Bakalım keşke arkadaşlar gerçek hayatta saniyede iki yüz milyon <laughs> kazanabilsek.
Tamam kardeşim.
Şans patlamasını arttıralım. Yürüme hızını da arttıralım. Tamam arttırdık. Okey. Aha bir şey geldi, bir şey geldi. Ne geldi? Yeşil renk. Negatif bakır madeni diye bir şey geldi. Kullanacağım birazdan onu da. Ama ondan önce şu adam ne ya? Minnacık neyse boşver. Bakır madenini koyacaktım. Güzel bir şey daha geldi. Ne geldi? Doğanın kucaklaması diye bir şey geldi. Tamam okey. Aynısından buraya koyalım. Aynen. İkisi burada tık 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 yapsın. Bu arada kazancımız ne kadar oldu? Yine aynı mı lan kazancımız? iki yüz yirmi milyon hala. Neden? Tamam okey. Bu ne? Altın gümüş madeni yerine aynen negatif bakır madenini buraya koyacağım. Aha bir şey daha güzel bir şey daha geldi. Kırmızı geldi bu sefer. Felaket kapıları diye bir şey geldi arkadaşlar. Bir tane daha güzel bir şey geldi. Ne geldi? Ne geldi lan? Asit. Asit havuzu diye bir şey geldi arkadaşlar. Negatif havuz falan filan. Asit havuzunu şuraya koyayım arkadaşlar. Deli gibi bir para geliveriyor şu an. Bir tane daha güzel bir şey geldi. Allah'ım yarabbim. Mavi renk. Ne geldi? Aşırı hızlandırılmış alev patlatıcı. Ha, on iki x, üç buçuk x. Manyetronu bir koyayım şuraya da arkadaşlar. Bu kaç x veriyor? on üç x veriyor. on iki x'i koymaya gerek yok. Bu kaç x veriyor? Bu kaç x veriyor? dokuz x veriyor. Onun yerine oğlum felaket kapılarını koyalım lan. Ha, aynen. Burada cevher emici var. Cevher emicinin yerine Niye kazanamıyorum? Ne geldi? Negatif cevher emici geldi. Arkadaşlar şu an ne oldu ya? Bu niye yakıyor hepsini ya? Bak ne oldu şimdi? Ha şu an oldu mu? Şu an sanırım yaptım galiba, anlamadım. Oh. Az önce ben yanlış bir şey yaptım arkadaşlar ya. on üç x diyor. Bunu buraya koysam. Aynen. Şu an daha mı iyi oldu? Aa bu sefer de yandı. Ne geldi? Ne lan bu? Aşırı hızlandırılmış mikroskop diye bir şey geldi. Allah Allah. Arkadaşlar şu asit havuzu anlamadığım şekilde olmuyor. Arkadaşlar şu an para niye kazanamadığımı anlayamadım ya. Şu an daha az kazanıyorum. Asit havuzlarını koyunca patlıyor. Niye anlamadım. O zaman hızlandırılmış mikroskop kullanayım. Ne oluyor bunu kullanınca acaba? Ne kadar kazanıyorum şu an? Evet şu an daha fazla kazanıyorum değil mi? Aynen. Şu an iki yüz altmış üç milyon kazanıyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş üç falan oldu. Umarım oyunun mantığını anlamışsınızdır. Oyunun mantığı geliştirip kocaman bir şey yapmak. Eğer oyunu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.